Hizal Pompa'dan hayırlı işler. Hüseyin kardeşim, araban hayırlı olsun tekrardan kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin cümlemize.
Biraz sonra bir resim çekelim, hatıra kalsın, olur mu? iki bin yirmi diyor ne? Yeni araba iyi olur ya.
Aynen öyle.
Geçelim yeni.
Şimdi Köksal ne yapıyor?
Tamam, Köksal Usta şey yapacak.
Geri artık yok, gerek yok ha.
Yok yok. Arkadaşlar enjektörlerimiz böyle işte, arabalarla geliyorsunuz. Araçlardan sökülüyor tertemiz. Bakımları, testleri, ölçümleri yapılıyor. Sonra montajını kendimiz yapıyoruz. Kodlamamız, kodlamasını atıyoruz. Araçlarla geziyoruz. Siyah duman sorunlarıyla ilgili kaçak testimizi yapıyoruz zaten. Cihazımız var zaten. Kaçak testi de yapıldıktan sonra turbo teşkilatında kaçak var mı yok mu ortaya çıkıyor zaten. Basit bir şeyse kendimiz yapıyoruz zaten. Tamirciler, tamir ustalarımıza yollamadan. Tamirci işler çıktığı zaman da arkadaşlar e, vatandaşın tamircisi varsa oraya yolluyoruz. Bu arabada Volkswagen Caddy eski model Serkan abimizin, galerici Serkan abinin pompa bozuk. Şerif Usta pompasına uğraşıyor, yapıyor şu anda işte. Durum böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Hizal Pompa'dan selamlar.